Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun düğününden yepyeni muhteşem bir görüntü getirdim. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun düğünden sonra çıkan fotoğraflarından yepyenisinin bir tanesini sizler için paylaşıyorum. Bu güzel görüntülerin muhteşem kareli yepyenileri geldi. Ben de sizler için anında bu yepyeni görüntüleri bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Hiçbir yerde görmediğiniz bu muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de bu güzel çiftimizin yepyeni karelerini ve muhteşem görüntülerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Özge ve Serkan'dan yepyeni muhteşem kareler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu çiftimizin yepyeni görüntülerinin devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videom